Gelecek Partili Selim Temurci'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmesinin ardından Gelecek Partili bazı isimlerin AK Parti ile temasları arttı. Daha önce de AK Parti ile temasta bulunan milletvekillerinin AK Parti'ye geçme ihtimali güçlendi. Mecliste bir siyasi parti adına grup kurmak için en az yirmi milletvekili zorunluluğu bulunurken, seçimlerin ardından milletvekili olan Saadet Partili on ve Gelecek Partili on isim mecliste Saadet Partisi adına grup kurmuştu. İki partinin birleşmesiyle oluşturulan Saadet Partisi Meclis Grubu, Saadet Partili Hasan Bitmez'in vefatıyla dağılmış, C H P'nin milletvekili transferleriyle yeniden kurulmuştu. Saadet grubu yeniden dağılmanın eşiğinde. Gelecek Partili isimlerin AK Partili isimlerle görüşmeye başlamasının ardından Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu milletvekilleriyle bir araya geldi. Davutoğlu'nun toplantıda AK Parti'ye geçme ihtimali bulunan milletvekillerine sert uyarılarda bulunduğu ifade edildi. AK Parti'nin içindeki değişim ve dönüşüme dikkat çeken Gelecek Partili bir milletvekili, AK Parti içinden çok uzun zamandır çağrılar var. Bu çağrılar görüşmeleri de beraberinde getirdi. Bir değişim olursa çağrılar değerlendirilebilir diyor. Geçişlere ilişkin konuşan Gelecek Partili başka bir isimse başka bir partiye geçiş kolay değil ama imkansız da değil değerlendirmesinde bulunurken bazı milletvekilleri ise seçimlerin ardından Gelecek Partisi ile muhalefet partileri arasındaki iletişimin neredeyse sıfırlandığına dikkat çekiyor. Saadet grubunun düşmesi halinde C H P'nin verdiği bir milletvekili desteğini de çekebileceği kulislerde konuşuluyor.